3.7 Sınavın sonunda adayların teslim edecekleri belge ve evrak. Sınavın bitiminde her adayın kullandığı soru kitapçığı ve cevap kağıdı salondaki görevliler tarafından toplanacaktır. Özellikle büyük salonlarda görevliler yanlışlıkla bir adaya ait soru kitapçığı ve cevap kağıdını almadığında ilgili aday derhal gerekli uyarıda bulunarak soru kitapçığı ve cevap kağıdının teslim alınmasını sağlamalıdır. Sınavını tamamlayan adaylar kullandığı cevap kağıdını ve soru kitapçığını salondaki görevlilere teslim edecekler, kesinlikle sıra üzerinde bırakmayacaklardır. Adayın sınava girdiği salonda masa sıra üzerinde kalan ve ÖSYM'ye ulaşmayan sınav evrakından adayın kendisi sorumludur. Sınava giriş belgesi ise sınavın başlangıcında sınav görevlileri tarafından toplanacaktır. Sınava giriş belgesinin soru kitapçığı ve cevap kağıdının salon görevlilerine eksiksiz olarak teslim edilmesinin sorumluluğu adaya aittir. Sınav süresinin bitmesi nedeniyle salon sınav görevlilerinin soru kitapçıkları ve cevap kağıtlarını masa sıra üzerinde bırakmalarını söylemeleri halinde ise adaylar soru kitapçıkları ve cevap kağıtları salon sınav görevlileri tarafından teslim alınıncaya kadar sınav salonundan ayrılmamalıdır. Sınava giriş belgesi sınavın başlangıcında sınav görevlileri tarafından toplanacaktır. ÖSYM'de her salona ait sınav evrakı paketi görevliler tarafından tek tek açılır, paketin içinden çıkan bütün belgeler tek tek sayılır ve eksik varsa bir tutanakla tespit edilir. Sınava giriş belgesinin soru kitapçığı ve cevap kağıdının salon görevlilerine eksiksiz olarak teslim edilmesinin sorumluluğu adaya aittir. Sınava giriş belgesi, soru kitapçığı veya cevap kağıdı eksik çıkan adayın sınavı geçersiz sayılır. Adaylar isterlerse salon görevlilerinin cevap kağıtlarıyla soru kitapçıklarını paketlemelerini izleyebilirler. Adaylar sınavın bitiminde sınav evrakı dışında herhangi bir evrakını, rapor ve benzeri sınav görevlilerine teslim etmeyeceklerdir. Dikkat! Sınavda uygulanacak soruların telif hakları ÖSYM'ye aittir. Sorular ÖSYM Yönetim Kurulu tarafından yayımlanmasına karar verilenler hariç hiçbir kişi ve kuruma verilmez. ÖSYM Yönetim Kurulu tarafından yayınlanmasına karar verilenler hariç basılı veya internet ortamında yayımlanamaz. ÖSYM'nin yazılı izni olmadan hangi amaçla olursa olsun tamamının veya bir kısmının kopya edilmesi, fotoğraflarının çekilmesi, herhangi bir yolla çoğaltılması, kullanılması ve yayımlanması yasaktır. Aksi yönde fiillere karşı 5847 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu gereğince kanuni yollara başvurulacaktır. Sınava giren adaylar bu durumu kabul etmiş sayılırlar.